Merhabalar, bu videoda rafine şekersiz ve unsuz un helvası tarifim var. Isınmış tavada tereyağını eritiyoruz. Tereyağı yerine sade yağ ve vegan seçenek için hindistancevizi yağı kullanabilirsiniz. Helva için nohut unu ve basmati pirinci unu kullandım. Çünkü bunların glisemik indeksleri daha düşük. Nohutu ve basmati pirincini bir öğütücüde çekerek bunları daha ucuza mal edebilirsiniz. Ben de nohut ve basmati pirinci unumu kendim yaptım. Unun rengi değişene kadar sürekli karıştırarak kavurma işlemine devam edeceğiz. Unumuzun rengi istediğimiz kıvama geldi. Şimdi diğer malzemeleri ekleme zamanı. Bu aşamada üç yemek kaşığı kadar ince kıyılmış badem ekliyorum. Bu hem helvamızın besin değerini artırmak hem de lezzet katmak için ama şart değil. Bademi ekleyince kavurmuyoruz, sadece karıştırıyoruz. Klasik helvada bu aşamada şurubu eklenir ama ben balla tatlandıracağım için sadece ılık su ekledim. Eğer siz bal dışında herhangi bir tatlandırıcı kullanacaksanız suyla birlikte bu aşamada eklemelisiniz. Su yerine portakal suyu ya da süt tercih edebilirsiniz. Eğer portakal suyu kullanacaksanız bir yemek kaşığı kadar da portakal kabuğu rendesini helvanız ılıdıktan sonra eklerseniz daha lezzetli olur. Helvayı suyu çekene kadar pişirip ılımaya bırakıyoruz. Ilıyan helvaya damak tadınıza göre tatlandırıcı ekleyin. Ben bal kullandım ama siz bu aşamada hurma şurubu ve agave tercih edebilirsiniz. Tatlandırıcı olarak dut kurusu ya da hindistancevizi şekeri ekleyecekseniz onu suyla birlikte eklemelisiniz ya da suyun içerisine ekleyip bir taşım kaynatmalısınız.
Helvaya aroma vermesi için tarçın ekledim. Ama sevmiyorsanız eklemek zorunda değilsiniz. Biraz çıtırtı katmak için ise iri kıyılmış ceviz ekledim. Aslında bu helvanın bileşenlerinden bir tanesi de çam fıstığıdır. Eğer e, istiyorsanız ceviz yerine çam fıstığı kullanabilirsiniz. Servis için bu dondurma kaşıkları çok pratik oluyor. Ama e, sizde bu aparattan yoksa iki kaşık arasında şekil verebilir ya da istediğiniz şekli verebilirsiniz. Biraz daha tarçın. Bu ölçülerden toplamda on iki adet helva çıkıyor. Bu helva üç gün sonra bile kıvamından ve tazeliğinden hiçbir şey kaybetmeyip ilk günkü lezzetinde oluyor.